on altı yıldır Artvinliyim, Bursa'dan buraya gelin geldim. Yaklaşık e, on yıldır da gönüllü olarak böyle işlerle uğraşıyorum. Sizler gibi tontonlarıma hizmet etmeye çalışıyorum. Sokak çocuklarına, sokakta yaşayan hayvanlara, ormanlara gidip onlara besleme yapıyorum. Böyle sizlerin yanlarına gelip sohbetler ediyorum, konuşmalar yapıyorum. Organizasyonlar düzenleyip sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Yani bir nevi sizlerin kızlarınızın veya oğullarınızın yerine geçmeye çalışıyorum diyelim. Umarım inşallah bugün e, güzel bir etkinlik yapacağız. Sponsorlarımız var. Eliza Pastanesi, Sufiyan Helvacıoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Size çok güzel pastalar gönderdiler. E, içeceklerimizi Çamlıca Gazoz Etkinlik Aracı e, Burak Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda müzisyenimiz Engin Can Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sizlere gönüllü olarak burada eğlendirmeye geldik biz. Umarım memnun kalırsınız. Umarım sizi mutlu, bir nebze mutlu edebiliriz. Ee, ben şu an burada olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Bu arada benim ne annem var ne babam var. Ee, tüm ölmüşlerimiz için sizlerden dua istiyorum. Bundan sonra inşallah hep beraberiz. İyi eğlenceler diliyorum.